Konu. Öncelikle şunu bilelim değerli arkadaşlar. Hiçbir insan doğuştan, hiçbir insan doğuştan lezbiyen ya da homoseksüel doğmaz. Yani bunu önce bilelim. Dünya Sağlık Örgütü bunlar yirmi sene önce aynı şekilde bunu kendi kayıtlarında bu şekilde yazıyordu zaten. Bu tür, bu tür psikopatolojik diyoruz. Patolojik bozukluk demektir arkadaşlar. Psikopatoloji, psikolojik bozukluk demektir. Yani psikopatolojik vakalar veya patolojik hormonal bozukluğu olan insanlar da var çünkü. Bunlar hastalık olarak tanımlanır ve hastalık olarak ele alınmalıdırlar. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir insan doğuştan üçüncü cinse eğilimli ya da üçüncü cins doğmaz. Doğduktan sonra dikkat ediniz, öğrenme modelleriyle öğrenme modelleriyle beraber bunu yavaş yavaş şekillendirir. Öğrenerek karakter ve kimliğe dönüştürür. Dolayısıyla bir annenin ve bir babanın şuurlu olması, kendi rollerini doğru doğru bir şekilde çocuğa yansıtması ne kadar önemli, anlatabiliyor muyum? İşte bunlar da bunu bildikleri için dedim ya, bunlar dünyanın en iyi psikolog ve en iyi psikiyatrlarını, sosyologlarını, felsefecilerini maalesef en iyi derken hani anlaşılsın diye böyle söylüyorum. E, yetiştirmiş e, uzman kişiler, işleri haklarını vermek lazım. beş bin yıldır çok iyi yapıyorlar. Dolayısıyla bunları tanımlarken en başta söylemiştim. Doğru anlaşılsın. Batı, Batı'nın içinde, Batı'nın içinde bilakis çöreklenmiş Siyonist teşkilat. Batı, Amerikan toplumu en zavallı toplumdur. İngiliz toplumu en zavallı toplumdur. Çünkü bilakis bunları kendi içinde barındırıyor. Başkentleri maalesef e, Amerika ve İngiltere'dir ama bilakis içlerinde en zavallı, en büyük yıkımı yiyen toplumlar da bunlar olmuştur. Nitekim aile hayatlarına, yaşantılarına, bireysel hayatlarına baktığınız zaman bu açıkça ortaya koyuluyor. Demek ki eşcinsellik bir hastalıktır. Önce onu bir anlayalım. Bana gelen vakalarla ilgili birkaç cümle ifade edeyim hızlıca. Demiştim ya daha önce e, hasta profilleri çok farklıyken normalde klinik alanlara gelen insanların depresyon hastası, anksiyete hastası olması beklenir. Evet, bunlar da var ama son dönemlerde özellikle son iki üç yıl içerisinde ciddi anlamda değerli arkadaşlar, anne ve babalara sesleniyorum. Çocuklarımızın ki ortaokul düzeyindeki çocuklarımızın farklı hissediyorum, farklı eğilimdeyim, kendi cinsinden hoşlanıyorum diye çok fazla maalesef şikayeti olduğunu, vaka, e, vakaların geldiğini ifade etmek zorundayım. Çocuklarınıza özellikle sosyal medyadan, telefonlardan, efendim yan odada oturuyorken, işte oyun oynuyorken, kendi internetin içerisindeyken nerelerde takıldığını, hangi sitelerde barındırdığını, hangi fan kulüplerine üye olduklarını lütfen peşini bırakmayın. Bu onun özel hayatına müdahale etmek falan filan deniyor ya. Edin kardeşim. Bak çocuğun elinden kaçtı mı, çocuğun özel hayatına müdahale etmiş, bilmem ne iş bu. Bak bunlar hep algı oyunlarıdır. Bunlara kesinlikle prim vermeyin. Çocuğunuzun özellikle okullarda, bakın başka bir şey söylüyorum. İzmir Milli Eğitim Müdürlüğü Lions ve Rotaryanlarla beraber bir araya gelmiş. Ege bölgesindeki bütün okullarda toplumsal cinsiyet eşitliğini yayma ve bu konularda eğitim verme faaliyetlerindeyken onları suçüstü yaptık. Sonra Milli Eğitim Müdürlüğü işte inkar etti falan filan geri çekildi. Ama bunlar bu işleri gece gündüz devam ettiriyorlar. Çocuğunuzun okullarda, özellikle okul dışında yapılan programlarda kiminle muhatap olduğunu, Hangi rehberlik hocasının veya hani rehberlik olacak yaftalamıyorum, yanlış anlaşılmasın ama bilin istiyorum bunları. Veya hangi hocanın himayesinde dışarıda hangi programa gittiğini, özellikle işte ücretsiz, işte okulun himayesinde işte bilmem ne filan diye şehir dışı programlar bilmem. Bakın bunlara lütfen özellikle dikkat edin, çocuklarınızı koruyun, çocuklarınızın size başka bir sahibi yok. Bakın Sema Hanım, değerli üstadımız e, e, Abdurrahman Dilbak Hocam, değerli İlhami Hocam, bakın detaylarına girdiler, onun için girmek istemiyorum. Bakın ne Milli Eğitim Bakanlığı maalesef, ne İçişleri Bakanlığı maalesef, ne Aile Bakanlığı maalesef çocuklarınızı korumuyor diyeceğim. İçim acıyor ama korumuyor kardeşim.
Korumuyor, hafif oluyor, zehirliyor dememiz lazım.
Ben bu kadar konuşabiliyorum. Dolayısıyla inşallah bunlar düzelecek. Nasıl düzeleceği konusuna değineceğim ama bu konuda mutlaka e, örnek şey önlem alması gerekiyor. Bakın işin vahametini anlatmak bakımından e, bir örneği sadece e, size arz edeyim. Bir mesaj gelmişti bana, ben inanamadım mesaja. Mesajda ismini özellikle vereceğim. Efendim aradılar, hocam etmeyin, eylemeyin, gitmeyin. Kardeşim bu faaliyete girmeden önce düşüneceksin bunu. Bu bir toplumsal sorumluluk. Dolayısıyla kolay kolay isim vermem ama hak edenlerin isimlerini veriyorum. Altındağ Müftülüğü kendi personeline mesaj atmış. Diyor ki Ankara Üniversitesi Sayın Dilbek hocamızın da ifade ettiği merkez ne hikmetse her şey onların veya ODTÜ'nün altından çıkıyor. Ankara Üniversitesi'nde toplumsal cinsiyet eşitliği adı altında efendim yapılacak olan eğitim programına katılacak olan personelin isimlerini bana bildirmesi diye bir mesaj. Bana attılar bunu. Ben dedim yok canım, bu asparagasdır, böyle bir şey olmaz. Hani olsun, her yerde var. Belediyelerde var, vakıflarda var, okullarda var da o kadar da değil. Diyanette de olacak değil ya. Ama içime kurt düştü derler ya, araştırdım. Özellikle birkaç mesaj attım, e-mail attım, baktım. Beni ikna eden herhangi bir mesaj gelmedi. Sonra e, akıllanacakları bir mesaj atınca bana hemen oranın daire başkanı geri dönüş yaptı telefonda. dört beş gün sonra. Efendim doğrudur işte geldi böyle bir şey oldu ama işte biz oraya gitmedik, sonra bunları iptal ettik. Zaten biz öyle yapınca da Ankara Üniversitesi bu programı iptal etti falan filan. Yani bir müdahale bir şehre, şehrin ortadan kaldırılmasına vesile oldu ama ne yazık ki haber doğruymuş değerli arkadaşlar. Bakın nerelere kadar bu işler uzanmış, nerelere kadar maalesef gitmiş. Şu anda Diyanet bile bunlara bir şekilde bir şekilde ne diyelim biz buna, nasıl bir kelime kullanalım burada? Demeyelim, hadi onu da demeyelim. Çocuklarınızı koruyun değerli arkadaşlar. Bakın birçok şey söyleniyor ama devletin bu işe bakışını Sema Hanım ifade etti. Artık bir rant kapısı bu, bir sektör ve milyonlarca euro, hatta milyarlarca euro yurt dışından bize maalesef transfer ediliyor.
Bizim daha dün Çanakkale'de savaştığımız, onları denize gömdüğümüz bu insanlar ne hikmettir bir akşam kendilerince düşündüler, kendilerince hesap ettiler. Dediler ki biz bunlara çok şeyler ettik. Hiç olmazsa ailelerini düzeltelim, bunlara bol paralar gönderelim, bunların aileleri, çocuklarla arasını olan düzel, arasını düzeltelim dediler. Öyle mi? Böyle bir şey olabilir mi? Bakın her yerdeler. Sadece bir örnek vereyim bu konuda kapatayım. Önerilerimi iki, üç, beş cümle. iki, kaç dakikam var?
Geçti, bir bitti hocam.
Tamam.
Bir dakika toplayalım.
İki dakika rica ediyorum.
Hadi iki dakika.
Bakın nasıl bir durumdayız, dikkat ediniz. Ülke içerisinde birçok mevzuat var. Hukuksal mevzuat var. Eğitimsel mevzuat var. Bireysel psikolojik meseleler var. Bunları zaten dedik ki girmeyelim ama aile hukukuna bakan, aile hukukuna bakan, Yargıtay, bakın Yargıtay içerisindeki meselelere bakan dairenin, mahkemenin on yedi üyesinin on beş tanesi hanımefendi, iki tanesi erkek. Anlatabiliyor muyum? Bu işe bakışı, bu işi yönetişi, adaletini anlamanız bakımından sadece bu örneği vermek yeter. Ne yapmak lazım? Değerli arkadaşlar, ben başından söyledim. Bakın, bu grevciler, bu altmış iki seksen dört uygulamaları ve İstanbul Sözleşmesi'ni takip eden grevciler kimse, bakın kimse, tekrar diyorum, D S O'cular da o. D S O'cular kimse, grevciler de o. Bunlar hep aynı adamlar. Pandeminin arkasındakiler de aynı adam demiştim. Aşılamanın arkasındakiler de aynı adam demiştim. İklim krizinin arkasındaki aynı adamlar demiştim. Dolayısıyla bunlara yönelik siyasi anlamda siyasi anlamda duruş sergileyecek olan bir tarif, ta, tavır sergilemek lazım ve meclise bu işaret etmek lazım. Ben bir klinisyenim, bağışlayın. Arkadaşlar herkes kendi ölçüsünde kendince kendi çözüm önerilerini ifade ettiler. Müsaade ediniz, siyaset yapmak için söylemiyorum ama hakkını da vermek lazım değerli arkadaşlar. Ben aynı zamanda Doktor Fatih Erbakan Beyefendi'nin Yeniden Refah Partisi'nin yanında e, naçizane e, siyasetle ilgilenen bir kardeşinizim. Aile ve Sosyal Politikalar Başkanlığı yapıyorum. Türkiye'de, Türkiye'de İstanbul Sözleşmesi'ne siyasi anlamda karşı duruş sergileyen, Paris İklim Anlaşması'na karşı duruş sergileyen, bakın aşılama ve pandemi sürecine karşı duruş sergileyen ve şu altmış seksen dört içine e, karşı duruş sergileyen tek siyasi lider Doktor Fatih Erbakan'dır değerli arkadaşlar. Müsaade, yok yok lütfen, lütfen, lütfen. Bakın bunu ben şey için söylemiyorum. Bu bilinsin. Bu iş meclisten çözülecek. Yasama, yürütme ve yargıda çözülecek. Tabii ki S T K'nın çok önemli bir şey, görevi var bu konuda. Allah sizden razı olsun. Allah değerli hocalarından razı olsun. Toplumu bilinçlendirmek, farkındalık yaratmak, insanları şuurlandırmak, insanları tek cephede toplamak, her kesimden insanın bir araya gelmesi ve mutlaka inşallah ben bunu siyaset olsun diye söylemiyorum. Diğer siyasiler de akıllanır da bu işin önlemini alır. Aile elden gidiyor ya. Ailelerimiz elden gidiyor. Neslimiz elden gidiyor. Yeniden Refah Partisi olarak bizim çözüm önerimiz şudur.
İş başına gelir gelmez derhal derhal aile psikoloğu uygulamasını çıkartacağız.
Mikdat Beyciğim, süremiz çok geçti.
Bitti. Aile psikoloğu uygulamasını çıkartacağız. Umarım hükümet bir an önce bu yasayı çıkartır. Aile psikoloğu uygulaması birinci anlamda anne ve babayı ve aileyi rahat etmekte e, ilgilenecek. Ve bu rehabilitasyonla beraber, bakın Adalet Bakanlığı'yla beraber, Aile Bakanlığı'yla beraber, İçişleri Bakanlığı beraber bu işi bir milli güvenlik sorunu olarak görüp önlemler almak bakımından koordine bir şekilde çalışarak bu işin inşallah üstesinden hep beraber geleceğiz. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bu programı yapan Muhammed Birinci Hocama da özellikle ayrıca teşekkür ediyorum. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Efendim, uzman klinik psikolog Mikdat ERTEM.